Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bu sizlerle ilk videomuz olacak. Öncelikle kanalımızın amacı toplumsal bilinci sağlamak için arkadaşlarımla birlikte konuşmalar yapacağız. İlk olarak kendimi tanıtmam gerekecek olursa adım Rümeysa, Fen Bilgisi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Sırasıyla arkadaşlarımızı da tanıyalım.
Ben Yıldız Tetik, Fen Bilgisi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ben de Hayrun Nisa Gün, ben de Fen Bilgisi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Bu hafta ele alacak olduğumuz konu Soma Maden Faciası. Biliyoruz ki on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde öğlen saatlerinde Manisa'nın Soma ilçesinde yeraltı kömür ocağında meydana geliyor. Ve bu maden faciasına baktığımız zaman üç yüz bir kişi hayatını kaybederken doksan kişi yaralandığını görüyoruz. Otopsi sonuçlarına da bakıldığı zaman kayıpların genel olarak nedeni karbon monoksit zehirlenmesi. Peki sizin gözünüzden baktığımız zaman maden faciası için neler söyleyebilirsiniz?
Ee, bu olay yakın bir tarihimizde meydana geldiği için hepimizi derinden etkilemiş bu olay. Ee, İnsanların o olay sonrasındaki psikolojisi, çocuklar üzerindeki etkisini anlamak sanki biz de o durumu yaşamış gibi hissediyoruz. Ve sadece e, o toplumu etkilememiş, yani o bölgeyi etkilememiş. E, İnsanların sosyal ve kültürel hayatı, ekonomisi, çevreye, o maden faciasının çevreye bıraktığı hasar e, hepimizi olumsuz etkilemiştir. Bunu söyleyebilirim.
Bu denli geniş bir etkisinin olması konusunda Yıldız'a ben de katılıyorum. Benim de ortaokul dönemlerime denk gelen bir süreç. Şu an hatırladığımda bile o an hissettiklerim hala çok taze. Eminim birçoğumuz için de hala öyle. Ee, oldukça unutulması mümkün olmayan ve gerçekten unutulmaması gereken bir acı. Tekrarı yaşanmaz umarım. Ee, baktığımız zaman gerçekten bu boyutları açısından toplumu çok olumsuz etkilediği yönlerinin olduğu ve e, hala etkisini sürdüren bir olay. Bize bunu bugün burada konuşmamızın sebebi bunları tekrardan ele alabilmek, tekrarının yaşanmaması için bugün bu doğruları konuşabilmek, farkındalığımızı arttırabilmek e, ve yarına aktarabilmek için bugün bunun için üzerimize düşeni yapmak üzere burada toplandık. Elimizden geldiğince de bunu konuşmaya çalışacağız. Farklı boyutlarını, Yıldız'ın değindiği, farklı şekillerde bazen kendi yorumlarımızı da katarak ele almaya çalışacağız.
Maden faciası meydana geldiğinde aslında ben de ortaokul yıllarımdaydım. Ee, o döneme ait hatırladıklarım, bizler de pano çalışmaları, aynı zamanda şiir yazma etkinlikleri yapmıştık. Onlarla aynı duyguları paylaşabilmek için bu şekilde bizler de çalışmalar yürüttüğümüzü hatırlıyorum.
Soma bölgesine baktığımızda geçim kaynakları arasında madenciliğin yeri nedir veya alternatif geçim kaynakları var mıdır? Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Madencilik aslında şu an oldukça önemli bir yer tutuyor bölgede. Fakat geçmişe baktığımızda bunun aynı şekilde e, madenciliğin oranın e, geçim kaynakları arasında şimdiki kadar önemli bir yere sahip olduğunu söyleyemeyiz. O dönemde bölge halkının çok büyük bir kısmı tarımla uğraşıyor. Tütün, e, pamuk yetiştiriciliği yapıyor. Bunun yanı sıra buğday yetiştiriyorlar, e, zeytin gibi.
Ürünler yetiştiriliyor aslında.
Aynen öyle. Ee, buradan güzel gelir elde, elde ediyor bölge halkı gerçekten. Ama zaman ilerledikçe farklı sebeplerden dolayı e, bu etkiyi sürdüremediklerini görüyoruz.
E, Ayrıca Hayrunnisa'nın bahsettiği sebeplere de bakacak olursak şunu söyleyebilirim. Devletin e, tarıma yeterince destek vermemesi, teşviklerin azaltılmasıyla e, halk köydeki evlerini e, terk ederek ilçeye göçmeye başlamış. Böylece ilçe merkezinin nüfusu bu sürece bu süreçte artmaya başlamıştır.
Aslında Soma'da ilçe merkezinin nüfusunun artmasıyla farklı iş olanakları da bir gereklilik haline geliyor. Bu gerekliliği de giderebilmek için çalışabilir durumdaki erkekler mecburen madenciliğe yönelmek zorunda kalıyorlar. Bu yüzden de madencilik en önemli geçim kaynağı haline gelmeye başlıyor aslında. Maden faciasına sebep olan durumlar açısından baktığımızda peki neler söyleyebiliriz?
Ee, uzmanlar tarafından facia sonrasında yapılan araştırmalarda ve öncesinde madenin e, yapısal özelliklerinden ve çıkarılan kömürün özelliklerine bağlı olduğu görülmüş. E, ve bu değerlendirmelerde ağırlıklı olarak kömür kızışmasına kaynaklı reaksiyonlara değiniyorlar. Yeraltı işletmelerinde kömürün kendiliğinden yanmasını etkileyen faktörler var ve bunların başında kömürün oluşumu, kimyasal özellikleri, uygulanan üretim yöntemi ve madenin çıkar, e, kömürün çıkarıldığı e, madenin havalandırma sisteminin etkili olduğu gözlemleniyor.
Bunlara ek olarak söylemek istediğim birkaç bir şey var. Burada çıkarılan kömürler orta seviyede nem ve yüksek oranda kül içeriğine sahip özellik içeriyorlar. Ve ayrıca kül içinde bulunan e, silis ve alüminyum genellikle, genellikle kömürün yanmasını da yavaşlatıcı, uçucu maddeler ise e, hızlandırıcı etki yapar. Bunu söyleyebilirim.
Ve bu uçucu maddenin miktarı arttıkça da kömürün kendiliğinden yanma özelliği de artıyor bu arada. Ee, ve burada çıkarılan e, kömürler yüksek kömürleşme derecesine sahipler. Uçucu miktarları da bu yüzden yüksek aslında. Uçucu kömür gazları da patlayıcı ve yüksek yanıcı özellik gösteriyor. Tüm bunlara baktığımızda da felaketlere zemin hazırlamak için çok e, uygun koşulların aslında var olduğunu, gerçekleştiğini görebiliyoruz.
Maden faciası ve sonrasında toplumun farklı kesimleri farklı boyutlar sebebiyle aslında olumsuz bir şekilde etkileniyorlar. Bu etkenlere de değinelim istiyorum. Ee, peki sizlerin bu noktada düşünceleriniz nelerdir, neler eklemek istersiniz?
Şöyle söyleyebilirim ben, aslında hepimiz daha önce de belirttik, çok etkilendik bu durumdan. Gerçekten çok acıydı toplum olarak atlatmamız, hala düşündüğümüzde bile çok zorlandığımızı söylüyoruz. Fakat bu e, duruma birinci dereceden şahit olan insanlar var. Bu yaşamını yitiren üç yüz bir candan bahsediyoruz. Az değil gerçekten. E, bu bir kişi de olsa aslında bu bir şeyi değiştirmez. Bu insanların aileleri var. Akşam onları e, evde bekleyen çocukları, eşleri var. E, ne yazık ki onlar için çok zor bir durum. Bu şekilde e, sonuçta evet onların yerin altına uğurluyor bir şekilde. Ama yine de insan umut eder ve her zaman güzeli düşünür. Akşam beklersin onu orada. Bu yönden gerçekten e, çok ağır insanlarda, yani birinci derece için aslında çok ağır izler bırakmış durumda olduğunu düşünüyorum.
Aslında baktığımızda hani onlarda da gerçekten ağır etkiler bırakıyor. Bizlerde bile etki bıraktı. Onlarda çok daha derin bir şekilde etkilerini görebiliyoruz.
Kesinlikle onu söylemeye çalışıyorum aslında. Hani bizde böyleyse e, onları kesinlikle öyle.
Onlarda çok daha derindir yani.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, evet, aileleri etkilendi, biz etkilendik. Aynı zamanda da onların yol arkadaşları vardı. Ee, yanında yaşamını, e, kendisi sağ iken yanında arkadaşının yaşamının yitirmesine şahitlik eden e, emekçilerimiz vardı. Onların cansız bedenlerini belki bir noktada onlar taşıdılar. Onlar için de gerçekten çok büyük bir yıkımdı. Hani kendileri de maden içerisinde kurtarılmayı beklerken çok zor zamanlar yaşadılar. Aynı zamanda bu zor durumu e, günlerce, hep e, belki aylarca birçoğunun e, yol arkadaşlığı vardı. Bu zorlukları birlikte göğüslediğin insanı yanında kaybetmek eminim ki çok zor. Onun cansız bedeninin kollarının arasında olması gerçekten çok zor bir boyut.
Evet.
O şekilde e, genel toplumsal etkiye baktığımızda ise e, biz millet olarak şunu da başarabildik aynı zamanda. E, o dönemde yardımlaşabilmek için, bu acıyı paylaşabilmek için, acımıza sahip çıkabilmek, yasımızı tutabilmek için bu noktada toplum olarak güzel bir duruş sergilediğimizi düşünüyorum. Önemli olan bu duruşu koruyabilmek, e, vakti geldiğinde bunu layığıyla anabilmek, dilimizden düşürmemek, e, fazlasıyla onların hakkı olduğunu düşünüyorum bu şekilde.
Ee, peki çevre açısından da ele alırsak sen neler söylemek istersin Yıldız?
Çevreye bıraktığı etkisine şunu söyleyebilirim. Belki de hiçbirimizin haberi olmadığı bir konu var. Ülkemizde madencilikten çıkan atıkların usulüne uygun bertaraf edilmediğini görüyoruz. Örneğin Soma'da kömür ve maden ocaklarından çıkarılan pasa adı verilen kömür atıkları çevreye atılmakta olup bunların yanması sonucu çevreye is ve duman kokusu yayılıyor. Bu da hava kirliliğine sebep olmaktadır. Bunu söyleyebilirim.
Bu faciaların meydana gelmemesi için aslında ne gibi önlemler alınabilir açısından da değerlendirecek olduğumuz zaman maden faciası gerçekleşmeden önce özellikle son dört yılda hızlı bir üretim artışını görüyoruz. Bu durumun da böyle olması açısından, yani bu kadar kısa süre içerisinde çok fazla çalışılması sahanın da fiziksel dengelerini olumsuz yönde etkiliyor. Aynı zamanda dar bir alanda çok fazla pano aynı anda çalışılmış. Bu yüzden de çok fazla işçi sayısı artış göstermiş. Böylelikle daha fazla kaza riskini de hızla arttırmış, yani artmaya sebep olduğunu görebiliyoruz.
E, ayrıca maden ocağında bir yerde yapılan değişiklik ocağın diğer noktalarında çok değişik etkilere neden olabiliyor. Bu nedenle tüm değişikliklerin yetkili makamlara onaylatılması gerektiğini düşünüyorum. Ve ocakta yapılan değişiklikler için onay alınmadığını görüyoruz. Yangın olasılığı yüksek olan malzemelerin kullanılmaması gerekir. Çünkü buna, bu faciaya baktığımız zaman madenlerde ahşap malzeme kullanılmış. Bu da facianın en önemli sebebi. Ocağın havalandırmasının yetersiz olduğunu görüyoruz. Bu da ocağın havalandırmasını olumsuz etkilemiştir.
Aslında o zaman facianın gerçekleştiğinde de çalışanların tam olarak nereye gideceklerini bilememeleri ya da hepsinin aynı yerde toplu bir şekilde beklemeleri de bu kadar sayının, ölüm sayısının fazla olmasında olduğunu, sebep olduğunu görebiliyoruz aslında.
Bu söylemine ek olarak şu yapılabilirdi. Bütün ocak girişi çıkışı katlar isimlendirilerek temiz hava yönü ve kaçma istikametleri belirlenmeliydi.
Yani burada aslında yönlendirmenin eksikliğini görüyoruz diyebiliriz. Bu anlamda, yani bu anlamda da tedbirler, önlemler alınabilirdi.
Ayrıca ve ocakta tehlikeli gazlar için erken uyarı alarm sistemi bulunmadığını görüyoruz. Bu da çok büyük bir eksiklik. Son olarak kendi fikrim olarak şunu söyleyebilirim. Çalışanların işe girerken eğitime tabi tutulmaları ve her sene eğitimin tekrarlanması gerektiğini düşünüyorum.
Aynı zamanda bir de e, facianın öncesine baktığımızda da facia gerçekleşmeden önce denetimlerin sık sık yapıldığı, yakın zamanlarda denetimler gerçekleştirilmiş. Bu durum böyle olmasına rağmen herhangi bir sorunla karşılaşılmamış. Yani burada denetimlerin de aslında doğru bir şekilde yapılmadığını da görebiliyoruz. Bu da aslında büyük bir eksiklik olarak görebiliriz.
Konuşmalarınızdan dolayı her ikinize de teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda konuşmamızı bitirmeden her birimiz birer cümle söyleyelim istiyorum. Demek ki kömür sadece bir evi ısıtmazmış, yakabilirmiş de milyonlarca ciğeri.
O yangın hala ilk günkü gibi içimizde.
Unutmadık, tüm çabamız da unutturmamak için.